Burada bir mezar bile var.
Sanki doğal mağaraymış gibi, değil mi?
Evet.
Ama doğal değil. Bunun girişi farklı.
Dediğim gibi hayvanları beslemek için böyle oyuncu.
Evet. Doğru. Burası daha büyük ya.
Burası daha büyük.
Diğerinde. Ve buranın bacası da var. Oo, çok güzel bacası var. Vay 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 vay. Bacaya bak.
Burası belki kral mezarıdır.
Yakında gelip burada yaşayacağım zaten. Burası nedir acaba hoca? Su.
Burası yemliktir.
Yemlik mi?
He, hayvana yem vermek için böyle.
Bak şu var ya hoca. Şu tezekleri görüyor musun?
Evet.
Beyazlaşmış.
He.
Bu tezeklerden barut yapılabilir.
Evet. Şöyle bir yer daha. Bu en büyük. Ya bugüne kadar benim gördüğüm en büyük mağara.
Evet.
Bu bizim gezdiğimiz, diğer videolarımızda da çektiğimiz, benim gezdiğim.